Merhaba sevgili izleyenler, ben Sabır Gazetesi'nin Ersin Şimşek. Şu an Yeşilova Mahallesi'ndeyiz. Ee, buradaki vatandaşlar su sorunu nedeniyle bir araya geldiler. Şu an e, muhtarımıza yönelelim. Yeşilova Mahalle muhtarımız şu an karşımızda. Muhtarım, şu an sorunumuz nedir? Bu mahallede ne zamandır su yok? Yani ara ara mı kesiliyor? Durum nedir? Neden toplandınız?
Mahallemizde sürekli su kesiliyor. Çünkü mahallemizde kuyu var. Kuyu olduğu da halde suyumuz kesiliyor. Başka yerlere basmışlar suları. Şu anda arkadaşlar ma arkadaşlar mağdur durumda.
Biz de vanayı kapattık.
Biz de kuyumuzu kapattık şu anda. Nereye basıyorsa o arkadaşlar şimdi gelecek. Su arayacak, su arayacaklar.
Bu sene olan bir şey değil. Geçen sene de devam ediyordu aynı sorun.
Geçen sene de vardı. Daha önceki senelerde de vardı. Birkaç sefer belediyeye de gittik. Yok efendim su yetmiyor falan dediler. Bizim kuyumuzun suyu da nereye verildiğini bilmiyor. Artık e, gidiyorsa vanası nerede, şeyi nerede onu da bilmediğimiz için.
Yetkililere ulaşmaya çalıştınız.
Yok, o yetkiye ulaşamıyor, ulaşamıyor.
Ulaşmaya çalıştık. Sabahtan bu yana ulaşamıyorum. Saat yediden beri takip ediyorum.
daha, daha önceki se, e, Başkana da telefon edildi.
takip, takip ediyorum.
Başkan da şey, Cevap vermiyor.
Başkan da cevap vermiyor. Necati Bey de arızada, o da ona da ulaşılmıyor. Mahalle susuz. Kaç gündür susuz.
Evet, evet.
Mahallemiz çok susuz. üç beş seneden beri su gelmiyor. Perişanım. Çamaşır yıkayamayak, banyo yapamayak. Çalışayak, işçiyik biz. Abdest alıp camiye gidemeyek.
Yani üç beş sene...
Camide de yok. Bu Yeşilova mahalle olacak, biz nereye gidecek? Bizim baş, başımızın çaresine bize su versinler. Su alacağı varsa, emlak alacağı varsa gelsin ödeyek.
Yani şöyle izah edeyim şimdi üç beş senedir...
Belediye zaten böyle oluyor. Ödemezsen yapılmazdı bunu.
Ya şöyle izah edelim. Şimdi üç beş senedir dedik ya. Şimdi bu üç beş sene içinde geliyordur illaki. Ya bu
Önce geliyor devamlı geceli gündüzü geliyor.
Yani şu an nasıl, yani mesela bugün hiç geldi mi su? Yani
hiç gelmedi.
Geldi, Sabahleyin,
hiç yok, hiç yok.
Sabahleyin geldi, yarım saat sürmedi geri kesildi.
sabahleyin
Hani onu da belirtelim ki yani.
Bir damla.
Enerjiye çıkmıyor.
Enerjilerimiz olsa kullanacak, onu da kullanamıyor.
Yani depolar var mı evlerin üstüne bu biriktirmek için?
Herkesin enerjisi var.
Depodan dolmuyor ki, çıkmıyor su.
Çıkmıyor.
Depo dolmuyor yani.
Dolmuyor.
Yani, yani deponun dolmasına fırsat olmuyor ki.
bu, Yani şöyle ikinci ikinci kat. Ya apartman değil yani, normal iki katlı yerlere.
Çıkmıyor.
Burada apartman mı var?
İkinci katlara su çıkmıyor. İkinci kata iniyor, ikinci kata çıkmıyor. Suyu bölüyorlar buradaki suyu.
Bu
mahallenin suyunu Yeşilova Mahallesi'nde kuyu var. Bu kuyunun suyunu yetmiş evlere basıyorlarmış. Öyle bir bilgi aldık. Hı. Şimdi vanayı arıyor. Vanayı bulabilirsek bakacağız, bakın basabilecekler.
Bu kuyu ne tarafta gösterebilir miyiz? Şöyle bir bakalım.
Kuyu burada. Ha, kuyu burada.
Yani bu şu bu şu an Yeşilova Mahallesi'nde kuyu değil mi bu?
Kuyusu burada.
Ya şu eve su gidiyor mesela. Şu bu kuyu var ama mesela şu evde su var mesela.
İkinci kata bir sor abi, kendin sor.
Yok. Su yok.
Şu anda yok, şartel kapalı.
Şarteli kapattık şu anda. Nereye gidiyorsa su, o su suyu kesilenler şimdi gelecek.
Evet.
Suyun nereye gittiği belli olacak. Bizim mahallemizde burada kuyu var. Ha şu evde su yok. Üç, iki katlı evde su yok.
Su yok. Müstakil
Enerjiler de olmuyor.
Ya ikinci kata çıkmıyor zaten. Üçüncü, dördüncü kata hiç çıkmıyor.
Yani yerdeki zemin katları geliyor mu? Ona da mı gelmiyor?
Yok, yok.
Az çok. Onlara da gelmiyor. Ara ara az bir şey gelmiyor.
Yani şöyle söyleyeyim, ikinci kat hidrofor sayesinde çıkmaz mı yine?
Belediye diyor ki ikinci kata kadar zaten çıkar diyor.
Ha, su yok.
Birinci kat, hani benim oğlanın evi birinci katta, onda da su yok.
Benim evim birinci katta su yok. Bir haftadan beri banyo yapamıyorum. İşten geliyorum. Bir haftadan beri banyo yapamıyorum ben.
Birinci kat.
Ha, birinci, katta.
Birinci
Postane,
Ha. Postanenin orada oturuyorum.
P T T sokak.
Ha.
Şu an burası hangi sokak?
Burası Çavuşlar Sokak.
Çavuşlar Sokak. Yani Yeşilova Mahallesi'nde genel, genel olarak bir sorun var değil mi?
Yeşilova Mahallesi.
Yani sadece bir bölgede değil yani Yeşilova'nın.
Yok, her yerinde.
Bütün bölgede.
Yani
Bütün bölgede. Boşlar Aydın Sokak'ta bile yok. O bölgede ebedi yok.
Hürriyet Mahallesi'nde su kesimi oluyor mu?
Nerede?
Hürriyet'te.
Hürriyet'te de su yok. Mustafa'yı aradım ben. Muhtarı, o da diyor su yok.
Şöyle yani havanın sıcak gittiği bugünlerde e, vatandaşlar su sorunuyla karşı karşıyalar. Şu an e, iddiaya göre de şu buradaki su kuyusu e, bir vatandaş tarafından hibe edilmişti. Aile tarafından hibe edilmişti belediyeye. E, şu an bu kuyu Yeşilova Mahalle, Yeşilova Mahallesi'ndeki bulunan kuyu da başka yere su basıyor. Doğru mu? Biz doğru anladık.
Bu aslında sulama suyu olarak yapıldı bu kuyu. Tekrar su kavuşmuyor diye içme suyuna bağlandı. Şu anda da mahalleye bağlanmamış, başka yere bağlanmış, su yok. Mahalle susuz.
Ya çok sıkıntıdayız. Gerçek diyorum, çok sıkıntıdayız.
Hatice Hanım işte yok.
Nasıl?
Yetkililere de ulaşamıyor. Yok.
Yetkili böyle nasıl yetkili? Ben de bunu anlamıyorum ya.
Sabah sekizde ben arıyor, on birde ben arıyor gece. Su yok.
E tamam arıyorum işte.
Adam haklı, su yok.
Ben de muhtar olarak seni arıyorum.
Su yok.
Abi susuzluktan ne olacak diyor.
Su yok. Ben de
Ya hazır suyla şey yapıyorum. Ben çay demliyorum.
yetişemiyorum.
Geri geliyordu ya.
Sabah sekizde gittim belediyeye. iki, iki saat oturdum. Başkan yok. Telefona da cevap.
Bu nasıl başkan böyle bu dev, buraya ödeye yöneten adam nereye gider her gün her gün her gün diyor başkan yok.
Yok.
Her gün diyor
Sular, Sular İdaresi de arızaya gitmiş. O da, onu da öyle ulaşamıyor.
Hayır bu olmaz ki ne?
Ee,
Başkanımıza görevini yapsın.
Muhtarım, e, başka aktarmak istediğiniz var mı? Yani şu an bilmediğimiz, unuttuğumuz bir şey var.
Şu anda bekliyoruz. Biz suyu kapattık.
Hı hı.
O suyu olmayanlar şu anda telefon açacak. Biz burada bekliyoruz.
Yani Yeşilova Mahallesi'nde su yok. Şu an buradaki kuyu da kapattınız.
Kapattık. Nereye gittiği yer belli olsun diye. Nereye gidiyorsa bu su.
Evet.
Veriyorsa yani nereye veriyorsa mahalleye vermiyor da nereye veriyorsa
Onlar şimdi- Başka yere verdikleri su. Gelirler şimdi onlar.
Teşekkür ediyorum. Biz e, yayınımızı yaptık. E, artık yetkililere ulaşır. İnşallah umarım kısa sürede sorunuz çözülür de e, suya kavuşursunuz diyelim.
Yetkililer gelmiyor, gelmiyor. Ne yapacağız?
Kime?